Recep abi, abi bu video son sistem harika, Japon malı mükemmel bir videodur abi. Abi evet, bunu alıyorsun, takıyorsun televizyona, açıyorsun, koyuyorsun kaseti, ittiriyorsun, basıyorsun abi play tuşuna, başlıyorsun filmi izlemeye. Abi eğer tuvaletin falan geldiyse basıyorsun, durduruyorsun, tuvaletine gidiyorsun. Canın mı sıkıldı? Basıyorsun, ileriye alıyorsun abi. Ha yalnız bak şöyle bir şey var Recep abi. Eğer tuvalette uzun boylu kalacaksan pause tuşuna basma. O zaman bastığın zaman kafası bozuluyor abi. Stop tuşuna basıyorsun. Stop tuşuna basıp tuvalete öyle gidiyorsun abi.
Ha. Ya Butik Ali, şimdi bunları alınca bir sürü kaset de almak lazım ya. E bir sürü masraf. Sen en iyisi evdeki huzur ve güven ortamını bozma.
Bana her şeyi de Recep abi, bir sürü masraf, evdeki huzur ortamını bozma deme abi. Kaset bende abi. İstediğin en güzel filmler en ucuza bende Recep abi.
Ya bana bak. Ben şimdi buraya ne için geldim? Sen bana ne anlatıyorsun ya? Bana bak. Madem her şeycisin, bana acilen çam yağı bul. Nereye baktıysam yok ya.
Ay Recep abi, Recep abi. Abi sen yoksa yine kelleye çare mi arıyorsun?
Bana bak. Sarımsak yağı, ısırgan yağı, badem yağı. Hepsi var. Bir tek çam yağı yok ya. Karışımı yapamıyorum.
Aşk olsun abi. Buluruz abi. Yeter ki sen iste. Yeter ki çam yağını iste abi. Yalnız Recep abi söyleyeyim, payımı isterim.
E, tamam ben senin payını atacağım ortaya. Sen yüzdeni merak etme ya. Dükkanın önünde on kilometre kuyruk olacak. Televizyona çıkacağım ya. E, gelsin paralar. Sen şu çam yağını bul. Tamam.
O iş bende abi. O iş bende. Sen hiç merak etme. Yarın çam yağın elinde abi.
Allah senden razı olsun. Aman. Hah, duymasın kimse.
Tabii, tabii abi. Tabii Allah Allah. Çam yağı ne ya? Çam yağı.
Ne?
Bekir abi.
Ne var Butik?
Abi bana her şeyi de ama tavuk aldım değil mi abi?
Ya Butik bildiğin gibi hele senin sıfatan ya, hele kılığın ya.
Ne?
Yok almadım, memleketten geldi. Bak, am bu Ayten. Ayten kızım bak. Ha bu da Butik Ali.
Aa, tanıştırıyor musun beni?
Görürsen. Tabii.
Aa.
Çok önemli bir tavuktur ha.
Yapma ya.
Sen neyinsen?
İyi.